Banu Çiçek'i görmek isterim.
Tuğtekin Bey'imin emri vardır. İçeri kimseyi almayın dedi beyim.
Dayımla yengemi zehirlediği söylenen bu kıza sormak istediğim sorular vardır.
Beyim.
Sana babalık etmiş adama neden yaptın bunu Banu Çiçek?
Beyim, ben ne Korkut Bey'imin ne de Aytolun Hatun'un canına kastettim. Ben masumum. Diyeceğim budur.
Selcan Hatun bu işin neresinde? Bana her şeyi anlattı.
Selcan Hatun'un bu işte dahli yoktur. Sözlerine sonuna dek inanırım. İlahi adalet mutlaka tecelli edecektir.
Sen kurulacak mahkemeye mi güvenirsin Banu Çiçek?
Asla. Beyim, ben önce Allah'a, sonra da sana güvenirim. Korkut Bey'imi zehirleyen Aytolun Hatun'dur. Suçu benim üstüme attı.
Yahu bu kadın kendi kendini de mi zehirledi?
O iblisten her şey beklenir. Beyim, bilirim ki önünde sonunda beni idam edecekler. Sadece benim değil, Korkut Bey'le Duru Hatun'un kanını da yerde koma beyim. Başka da diyecek bir şeyim yoktur.